Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ayşegül Saraç. Bu video soru cevap serisinin ikinci kısmı olacak. Daha önceki videomda da söylediğim gibi videolarla ilgili yorumlar sadece YouTube videoların altına gelmiyor. Instagram'dan mesaj olarak geliyor veya çoğunlukla aslında mail olarak geliyor. O yüzden soruların oralarda saklı kalmaması için soru cevap serisi hazırlamaya başlamıştım. Bu serinin Blue Card serüvenine başlayan herkes için faydalı olmasını umuyorum. Videoda aslında daha önceki videomda da anlatmıştım gerçi ama hani siz şöyle yapın, böyle yapın, bu doğrusudur demiyorum. Aynı konuyu farklı farklı yaşayan o kadar çok insan var ki. O yüzden ben size tanıdığım insanlar neler yaşamışlar, ne yapmışlar veya biz o süreci nasıl atlattık bunlardan bahsedeceğim. Umarım sizin süreçlerinizde çok böyle sizi sıkıştıran şeyler olmaz. Kolaylıkla çözülür. Vizenizi tez zamanda alırsınız ve hayallerinize kavuşursunuz. Videonun ilk sorusu. Yeni işime başlamadan ne kadar önce Almanya'da olmalıyım? Açıkçası bununla ilgili bir kural yok. Bu tamamen sizin keyfinize bağlı bir şey. Biz ne zaman olmuştuk ondan bahsediyor olacağım. Biz işe başlamadan, Mustafa işe başlamadan bir hafta önce gelmiştik. Çünkü kalacağımız o geçici evi henüz tutmamıştık. Bu bir haftayı ona ayırmaya karar verdik. Ve yapılması gereken ufak tefek işlerimizi de yaparız ve Mustafa iş yerinden de izin almak zorunda kalmaz diye düşündük. Ama vaktiniz varsa, bizim vaktimiz yoktu, süreniz varsa çok daha erken gelip keyfinizce gezebilirsiniz. Covid döneminde şöyle bir şey var ama eyaletten eyalete göre de değişiyor bu tabii ki. 4 gün, 5 gün, 10 gün ve vaka sayılarına göre de değişiyor tabii ki. Karantinada kalmanız gerekiyor olabilir. Gelmeden bu bilginin doğruluğunu teyit ettikten sonra bence ne kadar önce geleceğinize biraz da ona göre karar verebilirsiniz. İkinci soru, Almanya'ya girişte polis kontrolünde neler oluyor? Bizim yaşadığımız şöyleydi. Normal gümrük geçişi, polis pasaportumuzu kontrol etti. Hepimizin pasaportlarını. Sadece Mustafa ile konuştu. İngilizce konuştular. Ne iş yaptığını sordu Mustafa'nın ve şirketinin adını sordu. Ve geçişimize izin verdi. Bu arada başka bir videomda anlatmıştım. Almanya'ya girişte polis kontrolünden geçtikten sonra sizin pasaportunuzda bir mühür vurmalı gümrük geçişin olduğuna dair. Bizim görüştüğümüz polis memuru bunu yapmamış ve biz de bunu bilmediğimiz için çok da bakıp dikkat etmedik ve önemli olduğunu düşünmedik açıkçası. Blue Card'ı burada almak için başvuru yaptığımızda Göçmenlik Dairesi ek belge olarak bizden bu bilgiyi istemişti ve o zaman fark etmiştik. Her zaman istenen bir belge değil aslında. Bu neden istemişlerdi onu da bilmiyoruz ama ne olur ne olmaz lütfen sizin hani aklınızda olsun, kontrolden çıkarken pasaportunuzu bir kontrol edin. Giriş damgası Vurulmuş mu diye. Aynı şekilde tabii ki ülkeden çıkarken de çıkış damgasında vurulması gerekiyor. Bunları da bir kontrol edin derim ben. Biz bu sürece hazırlanırken okuduğumuz bazı şeyler de oldu. Örneğin iş sözleşmesini görmek istiyorlar veya Almanca konuşmak istiyorlar. Almancasının yeterli olmadığını söylüyorlar gibi gibi şeyler oluyor. Biz böyle sorunlu şeyler yaşamadık açıkçası. Umarım siz de yaşamazsınız ama polis kontrolünden geçerken yanınızda iş sözleşmenizi, seyahat sağlık sigortanızı bulundurmanızda fayda var bence. Üçüncü soru, Blue Card başvurusu alırken, İDATA'nın resmi sitesinden başvuruyu alırken Blue Card seçeneğini seçtikten sonra kişi sayısını başvuru yapacak toplam kişiyi mi seçmem lazım? Yani örnek veriyorum 3 kişiyiz, eşim, ben ve çocuğum. 3 mü yazmalıyım? Yoksa sadece kendim için bir yazıp sonra eşim ve çocuğum için aile birleşimiyle ilgili ekstradan bir randevu mu almalıyım diye bir soru gelmişti. Burada şöyle, Blue Card seçeneğini seçtikten sonra tüm aile bireyleri Blue Card çalışma vizesiyle oturum alıyor olacağı için Blue Card ve artık kaç kişi ise o şekilde seçebilirsiniz. Yani şöyle, bu mantık doğru biraz da çünkü eş ve çocuk için aile birleşimi formları dolduruluyor ve aile birleşimi adı altında geçiyor. Ama randevu öyle değil. Blue Card kaç kişi ise o kadar. Dördüncü soru. Başvuru evraklarımın arasına iş sözleşmemin aslını koymasam olur mu? Arkadaşım sormuştu bunu. Vakti çok kısıtlıymış. Yani 4-5 günü ya da bir haftası varmış. Ama aslı eline ulaşmamış. Sadece çıktısını alıp sunmayı düşünmüş. Açıkçası henüz gelen mailin çıktısını alarak başvuran birini tanımadım. Belki yapanlar vardır. Eğer varsa lütfen yorum olarak bırakırsanız da sevinirim. Diğer arkadaşlarımın da bilgisi olmuş olur. Ama şöyle bir şey var. Artık dijital imza diye bir şey var. Eğer evraklarınız elinizde olmayacaksa, zaman kısıtlıysa dijital imza isteyebilirsiniz. Veya DHL'le gönderirlerse de aslında 2 günde elinizde oluyor. Yani 2 günden az bir süreniz varsa evet dijital imza evet, ama hani 3 gün, 4 gün, 5 gün varsa, bir hafta varsa DHL'le gönderilebilir. Çünkü bize iş yerimiz gönderdiğinde DHL'le 2 gün sonra elimizde olmuştu. Aklınızda bulunsun. Eğer Blue Card ve Almanya ile ilgili videolarımı görmek istiyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın. 5. soru ve aslında bu videolara başladığımdan beri en çok soru aldığım konu diyebilirim. Danışmanlık firması. Tabii ki haklı olarak insanlar hiç bilmedikleri firmaya güvenip para vermek istemiyorlar. Sonuçta yani bunun ticari boyutu, dolandırılacak boyutu falan oldu. Kimse mağdur olmak istemiyor haklı olarak ki bu paralar az paralar değil. Danışmanlık firmasına ne kadar ödediniz? Şimdi şöyle, biz danışmanlık firmasına bir ücret ödemedik çünkü Mustafa'nın işvereni Bu masrafı şirketinin karşıladığını söyleyerek yönlendirdi danışmanlık firmasını bize. O yüzden tam bir ödeme yapmadığımız için net bir şey söyleyemiyorum. Sanıyorum ki danışmanlık firmasının bazı hizmet paketleri var. İş yerimizin aldığı paketin içerisinde de Blue Card vize süreci, evrak hazırlama ve buraya geldikten sonra da vize bitmeden alınması gereken bir gerçek Blue Card'ın alım süreci ve yine evrak hazırlamada yardımcı oluyorlar. Ama danışmanlık şirketinin bir de ev kiralama hizmeti de varmış sanıyorum. Biz faydalandığımız için biliyorum bunu da, başka hizmetleri de belki olabilir, emin değilim. Burada hiçbir tanıdığımız olmadığı için ev kiralama konusunda onlardan destek istedik ve bize ev bulma ve bizim adımıza ev kiralama sürecini 350 euro gibi bir tutar karşılığında bu hizmeti vermişlerdi. Sonrasında bu danışmanlık şirketinden YouTube aracılığıyla tanıştığım bir arkadaşım da hizmet almaya karar verdi, işlemlerini kolay yürütmek için. Ve ondan 600 euro gibi bir hizmet bedeli istediler. Sadece vize, vize hazırlık süreci, vize görüşme süreci, yine Almanya'ya geldiğimizde Blue Card alma süreci ve yine evrak hazırlama süreci. Yani iş yerine bize sunduğu paketin aynısı 600 euro gibi bir şeydi. Altıncı soru. Anabin'de bölümüm veya okulum için H artıyı bulamıyorum. Bu durumda ben ne yapmalıyım? Şöyle Anabin'le ilgili bir video çekmiştim ben. Linkini aşağıya bırakırım veya şuraya bir yerde bırakabilirim. Orada zaten açıklamıştım. Tekrar söylüyorum. Eğer bölümünüz veya okulunuz yoksa videoda ekran görüntüsüyle anlattığım şekilde kendileriyle iletişime geçmeniz ve onlara konuyla ilgili detaylı bir yazı yazmanız gerekiyor ki size yardımcı olabilsinler. Şöyle aslında bulamıyor olmanız okulunuzun denk olmadığı değil, aslında onun anabine işlenmediğinden dolayı kaynaklanan bir şey. Hani çok da stres yapmayın bunu. Ulaşırsanız, mail atarsanız, bize ulaşın kısmından ulaşırsanız onlara, gerekli yazınızı yazarsanız size yardımcı olacaklardır. Ben yaşamadım, yaşayan bir arkadaşımdan dolayı biliyorum bu süreci de. Ne kadar sürede döndüklerini çok bilmiyorum ama Covid'den dolayı Almanya'daki bütün kurumlar çok hızlılarmış gibi daha da yavaşladılar. Umarım Covid döneminde denk gelmezsiniz böyle bir şeye ve uzunca beklemenize gerek kalmaz. 7. soruya gelelim. Blue Card vizemi ailemle birlikte alabilir miyim? Vizemiz birlikte çıkar mı? Bizde nasıl olmuştu bundan bahsedeceğim. Biz aynı anda başvurduk. Bütün evraklarımızı beraber hazırladık ki beraber çıksın diye. Ve vizemiz beraber çıktı. Yani evet, aynı anda başvurabilir ve aynı anda vizenizi alabilirsiniz. Bu bir kesinlikle sorun değildir. İçiniz rahat olsun. Çok fazla sıkılmamanız adına da videoyu uzun tutmayacağım. Daha çok soru var gelen ve sizinle paylaşmak istediğim. Sonraki haftalarda paylaşıyor olacağım muhakkak. Eğer sizin de sorularınız varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben en kısa sürede size dönüş yapıyor olacağım. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.